Merhaba, hoş geldin. Şimdi beraber Barış Manço hakkında bir yazı okuyacağız. Barış Manço bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Türk müzik sanatçısıdır. O, uzun saçları, büyük yüzükleri, şakacı tavrı, çocuklara sevgisi ile çocukların Barış abisidir. Birçok şarkı sözü yazmış, beste yapmış ve albüm çıkarmıştır. Barış Manço ile yediden yetmiş yediye isimli televizyon programını hazırlayıp sunmuştur. İlk bölümü sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde yayınlanan program yaklaşık on yıl sürmüştür. Toplam üç yüz yetmiş sekiz bölümle altı Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde son bulmuştur. Program çeşitli bölümlerden oluşmaktadır. Bu bölümler Adam Olacak Çocuk, Adam Olmuş Çocuk, İkinci Kahvaltı, Dönence Dünya Turu, Dere Tepe Türkiye, Manço Klip, Yabancı Klip, Yabancı Konuk ve Komşu Kapısı'dır. Bu bölümler içerisinde en çok bilineni ve sevileni Adam Olacak Çocuk bölümüdür. Bu bölümde Barış Manço küçük çocuklarla sohbet eder. Onlara şarkı söyletir, sorular sorarak onları tanımaya ve yarıştırmaya çalışır. Gülpembe, Kol Düğmeleri, Domates, Biber, Patlıcan, Arkadaşım Eşek, Ayı, Yaz Dostum onun en sevilen şarkılarındandır. O şarkılarında sık sık atasözleri ve deyimlere yer vermiştir. Yeri gelmişken söyleyelim, atasözü insanların birbirlerine öğüt vermek için kullandıkları yüzlerce yıllık geçmişi olan kalıplaşmış cümlelerdir. Deyim ise en az iki kelimeden oluşan, çeşitli durumları anlatmak için kullanılan kalıplaşmış söz gruplarıdır. Barış Manço'nun şarkılarında yer verdiği bazı atasözü ve deyimler şunlardır. Deveye hendek atlatmak, kuş uçmaz, kervan geçmez. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Su üstüne yazı yazmak. Gönül ferman dinlemez, evdeki hesap çarşıya uymaz.
Yüzlerce şarkısı olan yaklaşık dört yüz bölümlük televizyon programı yapmış olan Barış Manço sadece bir filmde oyuncu olarak yer almıştır. Baba Bizi Eversene, Barış Manço'nun oynadığı tek filmdir. Barış Manço elli altı yaşındayken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da ölmüştür. Cenaze törenine başta Japonya olmak üzere birçok ülkeden hayranı katılmıştır. Onun İstanbul'daki evi ölümünün ardından ailesi tarafından müzeye dönüştürülmüştür. Barış Manço'nun kullandığı müzik aletleri, giydiği elbiseleri, aksesuarları, aldığı ödüller, fotoğrafları, ona verilen hediyeler ve çocuklarının oyuncakları bu evde sergilenmektedir. Evin içerisinde Barış Manço'nun bal mumu heykeli de vardır. Ayrıca evin bahçesinde Barış Manço'nun şarkılarında yer alan bazı nesne ve hayvanların maketleri bulunmaktadır. İstanbul'a yolunuz düşerse Kadıköy Moda'daki bu müzeyi mutlaka görün. Şimdi soru bir. Barış Manço'nun oynadığı filmin adı nedir? A. Baba Bizi Eversene. B. Sev Kardeşim. C. Gülen Gözler. D. Bizim Aile. Evet, doğru cevap Baba Bizi Eversene. iki. Aşağıdakilerden hangisi Barış Manço'nun şarkısı değildir? A. Kol Düğmeleri. B. Bir Aşk Hikayesi. C. Yaz Dostum. D. Arkadaşım Eşek. Evet, doğru cevap Bir Aşk Hikayesi Barış Manço'nun şarkısı değildir. Aşağıdakilerden hangisi Barış Manço'nun evinde sergilenen eşyalardan biri değildir? A. Elbiseler. B. Müzik aletleri. C. Aksesuarlar. D. Valizler. Bravo! Doğru cevap D. Valizler.
Barış Manço bin dokuz yüz kırk üç yılında doğmuştur. Nerede doğmuştur? Evet, doğru. İstanbul'da doğmuştur. iki. Barış Manço sanatçısıdır. Ne sanatçısıdır? Evet, doğru. Türk müzik, Türk müziği ya da sadece müzik sanatçısıdır. Doğru. Barış Manço yaşamı boyunca tek bir oynamıştır. Tek bir neyde oynamıştır? Evet, doğru. Tek bir filmde oynamıştır. Arkadaşım, kol, domates, biber, yaz, patlıcan, eşek, dostum, düğmeleri. Üç kelimeyi uygun üç kelimeyle eşleştir ve yaz. Birinci şey, arkadaşım. Evet, arkadaşım eşek. Doğru. Kol. Doğru. Kol düğmeleri. Domates, biber, patlıcan. Doğru. Yaz, yaz dostum. Doğru. Sormak istediklerini yorumlara yaz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.